Oluyor, balığı yandı. Alparslan, o pişecek. Çiğ yenmez.
İşte balık.
Düştü balık.
Nerede sak?
Bak ben böyle ayıklıyorum bak, gördün mü?
Başka sak? Ben de
<laughs> Ben de ayıklıyorum. Aa, ayıklıyor bak. Barbaros. <laughs> Yemin ederim ayıklıyor. Aha, <laughs> ayıkladı.
<laughs> Manyak herif.
Vallahi ayıkladı. Ayıkladın mı?
Yaklaştı balık.
Batar oğlum kılçığı.
Kılçığı eline batmasın. Ne yapıyorsun?
Sak nerede sak?
Bıçak nerede? <laughs>
Nerede sak?
Ne o? Bıçağı oraya koydun, görmüyor musun?
Aha, oradaymış.
<laughs> Öyle değil, öyle değil. Ziyan ettim mi? Ah, kafa koptu. Ah! <laughs> Yiyor. Ayıkladın mı?
Aa!
Ay, yapma.